Merhaba sevgili izleyiciler, bugün sizlere beş Eylül iki bin yirmi üçte burçları neler beklediğini anlatacağım. Bu videoyu izledikten sonra hayatınızda neler değişecek, hangi fırsatları yakalayacaksınız, hangi zorluklarla karşılaşacaksınız, hepsini öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. Sevgili koçlar, bugün sizin için çok özel bir gün. Uzun zamandır küs olduğunuz biriyle barışma fırsatı yakalayabilirsiniz. Belki de eski bir sevgili, belki de bir arkadaş ya da akraba. Kim olursa olsun, bu kişiyle yeniden iletişime geçmek çok iyi gelecek. Küslüğünüzü bitirerek hem kalbinizi hem de zihninizi rahatlatacaksınız. Sevgili boğalar, bugün sizin için atılım yapacağınız bir gün. İş ya da eğitim hayatınızda önemli bir adım atabilirsiniz. Belki de uzun zamandır hayalini kurduğunuz bir projeye başlayabilir. Belki de terfi ya da burs gibi bir fırsat yakalayabilirsiniz. Bugün kendinize güvenin ve cesur olun. Sizin için çok güzel kapılar açılacak. Sevgili ikizler, bugün sizin için yeni deneyimler yaşayacağınız bir gün. Hayatınıza yeni insanlar girebilir, yeni yerler keşfedebilir, yeni hobiler edinebilirsiniz. Bugün sıkıcı rutininizden çıkın ve maceraya atılın. Yeni şeyler öğrenmek ve denemek hem eğlence hem de gelişim sağlayacak. Sevgili yengeçler, bugün sizin için bolluk ve fırsatlar dolu bir gün. Maddi ya da manevi anlamda çok şanslı olacaksınız. Belki de beklediğiniz bir para ya da hediye gelebilir. Belki de hayatınızın aşkıyla tanışabilirsiniz. Bugün gökyüzü gülümsüyor. Şükredin ve mutlu olun. Sevgili aslanlar, bugün sizin için fırsatlarla dolu bir gün. Hayatınızda önemli bir değişiklik yapmak istiyorsanız, bugün tam zamanı. Belki de işinizi ya da evinizi değiştirebilir. Belki de yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Bugün kendinizi yenilemek için harika bir fırsat. Cesur ve kararlı olun. Sevgili Başaklar, bugün sizin için sonuçlar ve başarı dolu bir gün. Uzun zamandır emek verdiğiniz bir işte ya da projede nihayet istediğiniz sonucu alabilirsiniz. Belki de bir sertifika ya da diploma kazanabilir. Belki de ödül ya da takdir alabilirsiniz. Bugün emeklerinizin karşılığını göreceksiniz. Gurur duyun ve kutlayın. Sevgili teraziler, bugün sizin için pozitif değişim dolu bir gün. Hayatınızda sizi rahatsız ya da mutsuz şeyleri geride bırakabilirsiniz. Belki de kötü alışkanlıklarınızdan kurtulabilir. Belki de toksik ilişkilerinizden uzaklaşabilirsiniz. Bugün kendinize odaklanın ve hayatınızı iyileştirmek için adım atın. Sevgili akrepler, bugün sizin için tembellik dolu bir gün. Hayatın stresinden ve yorgunluğundan uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Belki de evde kalmak ve dinlenmek, belki de eğlenceli aktiviteler yapmak isteyebilirsiniz. Bugün kendinize zaman ayırın ve keyfini çıkarın. Ama yarın işinize geri dönün.
Sevgili yaylar, bugün sizin için kısıtlamalar dolu bir gün. Hayatınızda bazı engeller ya da sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Belki de planlarınız iptal olabilir. Belki de beklenmedik bir masraf ya da sorumluluk çıkabilir. Bugün sabırlı ve esnek olun. Her şeyin bir çözümü var. Sevgili oğlaklar, bugün sizin için rüya etkisi dolu bir gün. Hayallerinizle ilgili önemli mesajlar alabilirsiniz. Belki de rüyanızda yol gösteren bir işaret görürsünüz. Belki de hayalinizdeki kişiyle ya da işle ilgili bir haber alırsınız. Bugün rüyalarınıza kulak verin ve onları gerçekleştirmek için harekete geçin. Sevgili kovalar, bugün sizin için heyecan dolu bir gün. Hayatınıza yeni bir renk katmak isteyebilirsiniz. Belki de saçınızı ya da stilinizi değiştirebilir. Belki de yeni bir maceraya atılabilirsiniz. Bugün sıra dışı ve yaratıcı olun. Kendinizi ifade etmek için harika bir fırsat. Sevgili balıklar, bugün sizin için hayal kırıklıkları dolu bir gün. Hayatınızda bazı beklentileriniz ya da umutlarınız gerçekleşmeyebilir. Belki de sevdiğiniz biri sizi üzebilir. Belki de istediğiniz bir şey elinizden kaçabilir. Bugün üzülmeyin ve pes etmeyin. Her şeyin hayrına olduğunu unutmayın.